Türkiye ekonomisi sorunlarını çözmedi. Daha kötüsü dolarla ilgilenmeyen bir Hazine ve Maliye Bakanı var.
Bütçeyle ilgili Sanayi Bakanlığı'nın bütçesi arttırılmış. Tamam mı Çetin? Ve on, on bir milyar dolar Diyanet'ten daha az.
on iki milyon.
Yani şey, özür, özür.
Lira, lira, lira pardon. Arttırılmış.
Dolar, dolara ağzımız alıştı ya, on bir milyar lira. Diyanet bütçesinden daha az. Ama, ama yine de beni mutlu eden bir şey var orada. Ar ge harcamaları inanılmaz arttırılmış oransal olarak yüzde dört yüz beş yüz. Ha, ne kadar olmuş? dokuz yüz milyon lira olmuş falan. Öyle düşün. Ama mesela küçük sanayi siteleri kurulması için yeni bir şey kaynak aktarılmış. Ya da organize sanayi bölgelerinin kurulumu için kaynak aktarılmış. Bunu şöyle düşünebiliriz. Ulan yine inşaatçılara <laughs> yer yaratmaya çalışıyorlar, proje yaratmaya çalışıyorlar diye de düşünebiliriz ama bunu yapabilirsin. Yani bunu daha büyük ölçekli yap abi. Diyanete verme bir iki sene. Ee, Diyanet kendi yağıyla kavrulsun. Uzun zamandır zaten kendi yağıyla kavrulabilecek pozisyona geldi. Bayağı bir şey alıyor bildiğim kadarıyla. Ee, şirketlerden vergi vermiyor devlete şirketler. Oraya veriyorlar. O sayede bayağı bir kaynak yaratıyor kendisine. Dolayısıyla yani Diyanet Vakfı'ndan bahsediyorum bu arada. Ya da işte benzeri yerlerden bahsediyorum. Dolayısıyla yani Diyanet'e vereceğin on milyarı da aktar sanayiye, işte sanayi sitesi kurulsun, organize sanayi bölgesi kurulsun falan filan. Ben şunu kabul etmiyorum Çetin. Üretebiliyorduk, artık üretemez hale geldik. Tekrar üretebilir hale geliriz. İki sene sancı yaşarız. İki sene sıkıntı yaşarız. İki sene olmaz. Girmeyi verir Türkiye iPhone. Girmeyi verir Türkiye Samsung.
Tamam, bir dakika. Bir dakika Selçuk. Selçuk, iş iPhone'la bitmiyor. Senin o iki sene boyunca ihracat başta olmak üzere birçok kaybı olacak sanayicine ben seni sübvanse ediyorum, ayakta tutacağım diye bir güvence vermen lazım.
Hmm.
Bizimkiler pandemide bile kredi teklif ettiler.
Tabii.
Anladın mı?
Tabii tabii o konuda haklısın canım, ona lafım yok.
Yani birçok bir şey söylüyorlar.
O konuda haklısın elbette.
Elbette burada Türkiye'de üretim gücünü arttırmamız gerekiyor ama bu bir plan, program ve proje çerçevesinde olur. Ki belki aslında bugün bu sıcak gelişme olmasaydı işte Cumhuriyet ekonomisiyle bugünün sorunlarının çözümünü konuşurken konuşacağımız şeylerden biriydi aslında bu. Ama o
Abi bana bana kimse şunu bana şunu kimse anlatamaz Çetin. Bak açık ve net söyleyeyim sana. Bana kimse anlatamaz. Buğdayı, pirinci, samanı ithal etmenin mantığını, eti, sütü, peyniri ithal etmenin mantığını kimse anlatamaz. Ham maddeyi, ara malını ithal edip burada montajlayıp ihracat yapıyoruz demeyi de bana kimse anlatamaz. Çin'de ürettirip malı, bakın yerli firmalarda dahil olmak üzere büyük marka firmalar Çin'de fabrika açıp ürettirip oradaki adamı istihdam edip sonra malı buraya getirdim, buradan Türkiye'yi serbest bölge gibi kullanıp işte Avrupa'ya gönderdim, ihracat yaptım diye de kimse beni ikna edemez. seksen bin liralık arabadan, pardon seksen bin dolarlık arabadan yüz dolar kazanıp ben ihracat yaptım diye de beni kimse ikna edemez. Kardeşim, Türkiye'deki ihracat nedir biliyor musun? yirmi sekiz ile otuz sekiz aralığında yapılan ihracattır.
Altan,
Kendi tarlanda üretirsin, kendi domatesini işlersin, kendi salçanı yaparsın, bu salçayı paketleyip yurt dışına satarsın, ben buna ihracat derim. Ha, o zaman dövizin yükselmesi de seni rahatsız etmez, aksine seni mutlu eder.
Selçuk,
Bunun tersini yapacaksın, ben ihracat yapıyorum.
Selçuk,
Hadi oradan.
Selçuk o bak şimdi sadece bu geleneksel sektörlerde haklısın ama bak bir örnek vereyim. Bugün konuğumdu. Ee, ikinize de vereyim. Açın aslında. Dünyada e, aslında bir e, çocuk cerrahı. E, öğrencilik yıllarında e, biraz kafa yoruyor. Dünyada ilk defa medikal hologram projesi gerçekleştiriyor. iki bin on yedi TÜBİTAK ödüllü. Bak şu anda dünyada ilk bu. Yani işte uzaktan eğitim, şey eğitimi, tıp eğitiminden e, kadavrasız e, eğitime kadar her şeyi, yani en uçta e, baktığında işte hologram teknolojisiyle yapılan bir iş. <laughs> E, Amerika'dan, Rusya'dan, Çin'den, Avrupa'nın, Almanya'dan vesaire herkes demiş ki gelin birlikte yapalım. Gelin birlikte yapalım. E, bunu yapan doktor da tabii e, bir e, sonra işletme, ekonomi e, üzerine kendini geliştiriyor. Bir yazılımcı, bir mühendis vesaire. Bu iş yapılıyor yani şu anda. Fakat Sağlık Bak çok güzel dedi ki Sağlık Bakanlığı'na yazı yazdım, cevap bekliyorum dedi. Oğlum iş bitmiş. Dünyada bir teknoloji çıkartmış adam. Buradaki Türk yazılımcı, Türk mühendis ve bir Türk doktor. Hologram laboratuvarında e, hala yazışma bekliyorsa e, dramatik yani. Ben iki bin yedi yılındaki e, üniversiteler arasında patent, e, Uluslararası Patent Birliği'nin İstanbul Şubesi olarak bizim o zaman yaptığımız yarışmayı hatırlıyorum. Robot asker geliştiren e, sevgili Emre, tamam bugün e, çok iyi yerlerde ama e, o robot askeri kimseye anlatamamıştı. Yani kafa değişmiyor. Anlatabiliyor muyum? E, elbette tarımda yapalım ama bak yeni bir teknoloji geliştiriyorsun. E, bunlar konuşuluyor mu? Konuşulmuyor. E, Ar-Ge yapalım, tamam güzel Ar-Ge yapalım fakat e, ortaya sonuç çıkarmamız gerekiyor. Sıfır noktasında değil.
Bunun altını çizeyim. Bir şeyler yapılıyor ama bizim bugünü kurtarmamız gerekiyor arkadaşlar. Bugünü döndürebilecek kabiliyette bir durumda değiliz. Ve e, hani durdurduğun anda bu sefer işsizlik patlayacak. Öyle bir plan program yapmış olman lazım ki, anlatabiliyor muyum? Buradan azalacak ithalatı daha önce altyapısını yapmış, burada ürettirir, güçlendirir ve istihdama katkı sağlar vesaire vesaire. Geç, geçeceğim şimdi. Ama şu bir gerçek ki bugün itibariyle faiz arttırsan da kemikleri kırılan, doları artmasından da kemikleri kırılan, hiç öyle zannedildiği gibi ihracat pazarlarında avantajsa, yani yok pahasına çalışmak ihracatta avantajsa tamam. Şu anda e, piyasa o kadar bitmiş noktada ki e, zaten bir nokta üç dolardan ne kadarını altına geleceğiz? Bizim kulakları çınlasın, Can Baydaroğlu'nun yaptığı bir hesap var. Avrupa'ya yaptığımız altı dolarlık ihracatta Türkiye'ye kalan sıfır virgül beş sent. Ya bu, bu mu yani ihracat? Bizim her şeyin tanımını yeniden yapıyor olmamız lazım. E, o yüzden ben bugünkü e, doları öyle noktalayayım, çok uzattım biliyorum. E, Oğul'a da tekrar bir değerlendirme için e, sözü vereceğim. E, bugünkü doların bir takım jeopolitik ve siyasi gelişmelerin etkisiyle körüklendiğini ama yükseliş trendinin bundan ari değil, bundan ari olduğunu, Türkiye'nin ekonomik yapısı ve sorunlarıyla alakalı bir durum olduğunu unutmamanızı rica ediyorum. Çünkü yarın öbür gün bu dolar yedi doksana düşer, derler ki dolar düştü. Yani düşer demiyorum. Düşer, dolar düştü derler. Tıpkı yedi buçuklara çıkıp beş buçukta frenlediğinde dolar düştü dedikleri gibi kimse üç buçuktan çıktığını görmedi. Düşer mi? Bak o da büyük bir soru işareti. Dalgalanabilir ama trend yükseliş yönünde. Çünkü Türkiye ekonomisi sorunlarını çözmedi. Daha kötüsü dolarla ilgilenmeyen bir Hazine ve Maliye Bakanı var. İlgilenmiyormuş. Artık ilgilenecek mi? Bakacak mı bu konuya mesela? Oğul.
Evet, yani senin söylediklerine katılmamak mümkün değil. <clears throat> Jeopolitik riskler var, yurt içi riskler var. Ee, iktidarın dövizle ilgili tam net bir stratejisini göremiyoruz. Yani amaçları ne? Serbest mi bırakmak istiyorlar, müdahale mi etmek istiyorlar? Çünkü dönem dönem müdahalelerde bulundular. Sonraki dönemlerde müdahalelerini kestiler. Yani tam olarak orada bir e, gri nokta var. Onu net olarak görmüyoruz, göremiyoruz. Ee, Selçuk'un söylemlerinde de katıldığım yönler var. Ee, haklı olduğu yönler var. Ee, tabii daha agresif bir şekilde yukarı gider mi? Yani bundan sonraki artık tartışılacak konu bence bu. Yani on liralara gider mi? on iki liralara gider mi? Giderse hangi şartlarda gider? Hangi zaman diliminde gider? Ee, hükümet böyle bir kur atağı gelirse nasıl bir strateji izler? E, faiz silahıyla mı müdahale etmek ister? Daha radikal bazı kararlar ajandasında var mı? Varsa bu radikal e, kararlar nelerdir? Yani biraz bunları bence deşmek lazım.
Hadi aç biraz.
Yani e, kulağımıza gelen bazı dedikodular var. Ama bu dedikoduların ne kadarı doğru, ne kadarı e, piyasa tarafından üretiliyor, onları bilmek mümkün değil. Ama e, banka mevduatları ile ilgili bir sıkıntı çıkar mı? Ondan sonra Merkez Bankası çok agresif müdahalelere başlar mı? Faizlerde çok agresif bir çıkış beklenebilir mi? Ee, Türkiye acaba borç ertelemesi talebinde bulunur mu? Belli bir borcunu erteleyip belli bir borcunu ödemek gibi böyle bir yola mı gidilir? Çünkü Selçuk'un dediği gibi bütçe açıkları ortada, cari açık ortada. Ee, ödeyeceğimiz kısa vadeli borçlar bayağı yüksek. Ee, dışarıdan para bulmanın maliyeti çok yukarılara gitmeye başladı. E, bütün bunların hepsini bir arada düşündüğümüz zaman e, önümüzde zorlu bir süreç var.